Tuğra, aç mısın oğlum?
Who are you? My name is Mommy. Mommy. Okay. What <laughs> Ouch. Fast, please. I must. My Zoglins. Your Zoglins? Yep, my Zoglins need food. Just walk. Okay. TV Man. Turkish Minecraft Legend. <laughs> What do you want, Bobby? Run! What Why we are run? There's a smiling creeper. Dananana. İyi değil mi? Tabii continue devam edecek yazıyor ama. En son değil. <laughs> Şu an devam bitmemiş diye hatırlıyorum. Konuşma yok. <laughs> Bakın. TV'nin gözlükleri var. Player. Ve ben ekranı konuşacağım. <laughs> Bobby orada korkuyor. <laughs> Burada TV Man kafasını çarpıyor. <laughs> Burada uğraşmadım. Kaçıyorlar <laughs> bizim bu tarafa doğru. Kaçıyorlar TV. Player bize doğru geliyor. Bizim tarafa doğru kaçıyorlar. Ve Vilar jumpscare atıyor. Vilar değil bu arada. Bu tam Vilar değil. Bozulmuş köylü jumpscare atıyor. Ve da kaçıyorlar ki Bobby duruyor ama TV Man zor diye buna yapışıyor arkadan. Neyse yine yardımlaşarak kurtarıyorlar ve tabii continued bitmiş. Bak şurada bu parazit bu arada. Parazit zaten ağzına bir şey çıkıyor çatal gibi. Anlayabilirsiniz. Tabii continued devam edecek. O zaman size bye bye. Bye bye. Bunu işte yapmayı seviyorum. Bir kere yapmıştım. Çok güzel oldu.